Merhaba, hoş geldiniz.
Dankeschön.
Ki bütün kardeş şehirlerimiz, bizim yedi sekiz tane kardeş şehrimiz var. Bunların bütün davetlerini yapıyoruz. Tabii bu Mesir'le ilgili festival e, e, çalışmaları bir komisyon nezdinde hareket ediyor. Burada hem <clears throat> Valilik, Belediye, Mesir Derneği, e, Turizm Geliştirme Derneği'nin ortaklaşa yapılmış olan komisyon çalışmaları kapsamında bu davetler bir fiil yapılıyor. Ve sabahleyin e, bizzat yazılarının bir kısmı hazırlanan e, diğer kardeş şehirlerle ilgili davet yazılarımızı birer birer artık göndermeye başladık. E, tabii ki e, Ingolstadt Belediye Başkanı ve meclis üyelerini hemen hemen her sene biz zaten burada ağırlıyoruz. Kendileri bu kapsamda bu festivalimize e, geliyorlar. Geçen sene sadece meclis üyeleri geldi yanlış hatırlamıyorsam. Benim de eski, yani belediye başkanı olmadan önceki dönemde Manisa Spor Başkanlığı yaptığım dönemde e, Ingolstadt'a bizzat Manisa Spor Futbol Kulübü'nü de biz götürmüştük. Orada bir kamp zamanında aşağı yukarı bir aylık bir süre orada o şehrimizde Manisa Spor'u da kampa almıştık. Tabii ki Ingolstadt'a gidilmişti.
Ingolstadt'a gittiniz.
Hatta <clears throat> o zaman hocamız Mustafa Denizli'ydi. E, milli takım biliyorsunuz Fenerbahçe ve Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın antrenörünü yapan Mustafa Denizli döneminde Ingolstadt'ta da ziyaretlerimiz olmuştu. Tabii ki e, benim gidemeyip e, mevcut meclis üyelerimin e, oradaki <clears throat> davetler veyahut da işte festivaller olduğunda karşılıklı bu gidiş geliş e, ziyaretleri ve görüşmeleri zaman zaman devam ediyor ve hala da devam etmekte. E, bu yıllık katılım yüz elli civarındaydı. Biz bunu geçen sene ilk defa dört yüzün üzerine çıkardık. Yani dört yüzün üzerinde yabancı konuğu e, Manisa'da ağırlıyoruz, öyle söyleyeyim. E, bu sene mesela Birleşik Arap Emirlikleri e, <clears throat> Sarca
Geçen sene yüz elli idi, bu sene dört yüz mü olacak?
geçen sene dört yüzün üstündeydi ağırladığımız yabancı konuk
Tamam. Daha önce yüz elli idi.
sayı. Evet. Daha önceki yıllarda yüz yüz elli arasında geziyordu.
In den vorherigen Jahren
Ee, Onur ülkesi tayin ediliyor. Onların bütün yöresel yemeklerinden tutun, iş adamlarının burada ticari ilişkilerini sağlaması için toplantılar, bir de kültürel bütün etkinlikleri ve ekiplerini buraya getirerek onların sunumlarını bütün buraya gelen, bu festivale gelen insanlara sunma noktasında yardımcı olunuyor.
Und
Tam daha kesinleşmedi. Eğer Almanya'ya düşünebilirsek bu konuda tabii ki yaklaşık iki buçuk aylık daha bir süremiz var. E, bu sürede e, eğer kabul ederlerse Almanya'yı onur ülkesi yapmaktan biz de mutlu oluruz ve bunu ilgili komisyona sunarız.
sich diese Kommission.
Önümüzdeki hafta yapılacak olan toplantıda e, bu belirlenecek.
Bei der Versammlung im nächsten Monat wird yirmi birinde karışım başlıyor dediniz de e, istisnalar kaideyi bozmaz ama Almanya'da bir deyim vardır.
O yüzden ben de bir teklif olarak sunuyorum.
Ne kadar çok ahçı müdahale ederse o kadar kötü netice çıkar diye. Ama siz istisnasınız çünkü çok büyük bir karışım yapılıyor.
kırk bir çeşit baharat.
kırk bir çeşit ama einundvierzig Kräuter.
Bu tabii e, sembolik bir karışım e, töreni. O gün de biliyorsunuz Nevruz Bayramı kutlamaları başlangıç günüdür. E, işte ateşin üstünden atlama törenleri falan vardır sembolik olarak. Ve kazanın etrafında da bu sembolik e, karım baharatları atarak gerçekleşiyor. Tabii bütün bu mesirlerin üretimini mevcut Mesir Derneği, Turizm Geliştirme Derneği var. E, onların bünyesinde <clears throat> bayanlar bizzat e, bunların üretimini yapıyorlar. Dernek kapsamında çalışanlar.